İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekci, seçim çalışmaları kapsamında Samsun Gümüşhane Dernekleri Federasyonu'nu ziyaret etti. Tüfekci sorun, talep ve önerileri tek tek not aldı. Aday olarak açıklanmasının ardından saha programlarına başlayarak yoğun mesai yapan Tüfekci, hem sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyor hem de halkın nabzını tutuyor. Tüfekci bu kapsamda Samsun Gümüşhane Dernekleri Federasyonu'nda Başkan Mustafa Seven, yönetim kurulu üyeleri ve vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyarette İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy da yer aldı. Tüfekci sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Samsun Gümüşhane Dernekleri Federasyonu'nda bugün vatandaşlarımızın tüm sorunlarını dinleyip derdine derman olmak için notlarımızı aldık. Bizi çok güzel ağırlayan Başkan Mustafa Seven'e ve yönetim kuruluna teşekkürler ifadelerine yer verdi. Seçilmesi halinde Samsun'a merhamet ve güzellik geleceğini kaydeden Tüfekci, projeler içinde alanında uzman bir ekiple çalıştığını söylemişti. Tüfekçi'nin önümüzdeki günlerde projelerini kamuoyuna tanıtması bekleniyor.